Yurt dışı borçlanma nedir? Sizin yurt dışında kadınlar için ikamet süreleri ve çalışma süreleri, erkekler içinse sadece çalışma sürelerini borçlanabiliyorlar. Sosyal güvenlik anlaşmamız olan ülkeler ve olmayan ülkeler olarak bunun bir ayrımı vardır tabii ki. Ee, sosyal güvenlik anlaşmamız olan ülkelerdeki çalışmanız Türkiye başlangıcı sayılır. Örnek veriyorum, siz e, Almanya'da doksan yılı ile iki bin yılı arasında çalıştınız, Türkiye'ye döndünüz, iki bin birde de işe girdiniz. Siz bu borçlanmayı yaptığınız zaman çalışma başlangıcınız Türkiye başlangıcı sayılacak. Yani bin dokuz yüz doksan Türkiye'de çalışmış gibi olacaksınız. Kadınlarda da ikamet borçlanırken başlangıçtan geriye çekeceği için gene doksan dokuz öncesine gelecek ve E Y T kapsamına gireceksiniz. Yurt dışı borçlanmaların çalışma ve ikamet ayrımları bu yüzden vardır. Aynı şekilde yurt dışında doğum yapan kadınlar doğum borçlanması yapabilirler. E, bu ikamete katılan katılmayan kısmı bölünebilir. E, maaşa etki artırması için daha az ödeyerek bir kısmını doğum borçlanmasını, bir kısmını ikamet borçlanması yapabiliyoruz. Ama sadece çalışmalar başlangıç sayılır, e, ikametler geriye çeker. Gene sosyal güvenlik anlaşmamız olmayan bir ülkede çalıştığınızı farz edersek de örneğin Suudi Arabistan, ilk başlangıcınızdan o da geri çekecek. Yani borçlanma yaptığımız gün sayısı kadar geri çekecek. Örneğin bin gün borçlandık, bin gün geri çekecek. O da bize E Y T kapsamına atabilme durumu söz konusudur. E, as-, e, yurt dışı borçlanmaların asgari ödeme tutarı şu anda diğer borçlanmalardan bir tık fazladır. iki yüz bir nokta yirmi iki T L olarak günlük geçer. Bu borçlanmanın karşılığında dört B hizmeti satın alırsınız. E, bu iki bin on dokuzda değişmiş bir mevzuattır. Sadece yurt dışı borçlanma için geçerlidir. dört B hizmeti olarak alınacağı için borçlanma yapılırken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü fazla yaparsanız dört B şartlarına düşüp fazla prim günü ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bununla ilgili mutlaka destek almanızı size tavsiye ederim. En karışan ve en çok problem yaşanan hizmetler yurt dışı borçlanmalardır. E, çakışmalı hizmetlerde buradakiler iptal olursa gene eksik gününüz kalır. E, yaptığınız borçlanmayı yanlış tarihe yaparsanız Bağkur'a düşebilirsiniz, daha az maaş alabilirsiniz. O yüzden bu konuda mutlaka destek almalısınız. Bütün borçlanmalarda yurt dışı borçlanma nedir? Sizin yurt dışında kadınlar için ikamet süreleri ve çalışma süreleri, erkekler içinse sadece çalışma sürelerini borçlanabiliyorlar. Sosyal güvenlik anlaşmamız olan ülkeler ve olmayan ülkeler olarak bunun bir ayrımı vardır tabii ki. Ee, sosyal güvenlik anlaşmamız olan ülkelerdeki çalışmanız Türkiye başlangıcı sayılır. Örnek veriyorum, siz, e, Almanya'da doksan yılı ile iki bin yılı arasında çalıştınız, Türkiye'ye döndünüz, iki bin birde de işe girdiniz. Siz bu borçlanmayı yaptığınız zaman çalışma başlangıcınız Türkiye başlangıcı sayılacak. Yani bin dokuz yüz doksan Türkiye'de çalışmış gibi olacaksınız. Kadınlarda da ikamet borçlanırken başlangıçtan geriye çekeceği için gene doksan dokuz öncesine gelecek ve E Y T kapsamına gireceksiniz.
Yurt dışı borçlanmaların çalışma ve ikamet ayrımları bu yüzden vardır. Aynı şekilde yurt dışında doğum yapan kadınlar doğum borçlanması yapabilirler. E, bu ikamete katılan katılmayan kısmı bölünebilir. E, maaşa etki artırması için daha az ödeyerek bir kısmını doğum borçlanmasını, bir kısmını ikamet borçlanması yapabiliyoruz. Ama sadece çalışmalar başlangıç sayılır. E, ikametler geriye çeker. Gene sosyal güvenlik anlaşmamız olmayan bir ülkede çalıştığınızı farz edersek de örneğin Suudi Arabistan, ilk başlangıcınızdan o da geri çekecek. Yani borçlanma yaptığımız gün sayısı kadar geri çekecek. Örneğin bin gün borçlandık, bin gün geri çekecek. O da bize E Y T kapsamına atabilme durumu söz konusudur. E, as-, e, yurt dışı borçlanmaların asgari ödeme tutarı şu anda diğer borçlanmalardan bir tık fazladır. iki yüz bir nokta yirmi iki T L olarak günlük geçer. Bu borçlanmanın karşılığında dört B hizmeti satın alırsınız. Ee, bu iki bin on dokuzda değişmiş bir mevzuattır. Sadece yurt dışı borçlanma için geçerlidir. dört B hizmeti olarak alınacağı için borçlanma yapılırken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü fazla yaparsanız dört B şartlarına düşüp fazla prim günü ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bununla ilgili mutlaka destek almanızı size tavsiye ederim. En karışan ve en çok problem yaşanan hizmetler yurt dışı borçlanmalardır. E, çakışmalı hizmetlerde buradakiler iptal olursa gene eksik gününüz kalır. E, yaptığınız borçlanmayı yanlış tarihe yaparsanız Bağkur'a düşebilirsiniz, daha az maaş alabilirsiniz. O yüzden bu konuda mutlaka destek almalısınız. Bütün borçlanmalarda olduğu gibi yurt dışı borçlanma da asgari ücret oranında yükselecektir. Yani altı ayda bir gelen zamdan etkileneceği için Aralık sonuna kadar başvurularının yapılması doğrudur. Unutmayın ki hiçbir borçlanma sizi ne ileriye ne geriye taşımaz. Neden taşımaz? Doğru yapılmazsa taşımaz. Zararını da görebilirsiniz. Ki bunu meslek hayatımızda çok gördük. Yanlış yapılmış bir borçlanma, maaş düşüşü, geç emeklilik, fazla para ödeme bir sürü sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden doğru adımlarınızı atmak için lütfen bu işi projelendirip borçlanma yapın. Yani gidip dümdüz bu işi yapmayın. Doğrusu bu değildir. Gerçekten değildir yani. O yüzden biz buradayız. Sizler için varız. Borçlanmalarınızı düzenlemek için.